Kanser her yıl on milyon kişinin ölümüne sebep oluyor. Bu ölümcül hastalığa karşı en etkili çözümse erken teşhis. İngiltere'de farklı alanlardan birçok bilim insanı ve doktorun yürüttüğü araştırma sonucunda kanser teşhisi için yeni bir yöntem geliştirildi. Hastanın nefes örneğiyle yapılan test, sindirim sistemiyle ilgili kanserlerin erken teşhisinde kullanılıyor. Bilim insanları bu yeni yöntemin yüzde doksan oranında isabetli sonuçlar verdiğini söylüyor. Testteki amaç hastaların semptom göstermeden önce kanserin teşhis edilmesi. Nefes testinin hastalara daha hızlı, ucuz ve kolay bir yöntem sunarak yaygınlaşması bekleniyor. Bilim insanları testin başarılı olması halinde sadece İngiltere'de bile binlerce kişinin hayatının kurtulacağını söylüyor.